Bunu söyleyeceğim.
Evet, gördük balıkları, yaklaşık 6-7 tane balık var şu anda. 9 Eylül Perşembe bugün. Bakalım kimler alacak balıkları. Pardon, 9 Eylül Cuma'ymış bugün. <laughs> Hadi bakalım. Evet, bakalım. Şu anda oltalarımız indi. Vuruşlar gelecek mi bakalım. Bir tane de şu anda iniyor.
Evet, vuruyor abi.
Evet, vurmaya başladı. Hayır hayır, erken. Erken. Tam alsın ondan sonra.
Tişörtüm versene.
Evet, vuruşlar başladı. Balık geldi başına. Hayır Tuncay, hayır, çok erken.
Evet, aldı abi.
Çok erken.
Almadı. Almadı.
Aldı abi.
Aldı aldı aldı.
Üstünde.
Aldı ya.
Biraz kaldır. Evet, çok güzel.
Desene öğreteceğim sana bu işi diye Tuncay.
Allah Allah.
Kepçe alalım. 9 Eylül Perşembe. Ne Perşembesi ya? 9 Eylül Cuma. Vuruşu da yakaladık. Evet, buraya da vuruş geldi. Bakalım alacak mı?
Küçük abi.
Bekle abi, bekle bekle bekle. Bekle, küçük değil abi bu. İndir biraz. İndir abi biraz. İndir. Bekle. Bekle. Hayır, indir abi. İndir. Ona da patlatacak.
Küçük inmeye başlayacak. Biraz indiriyorsun. Alın.
Var mı 2 kilo?
Var ya.
Güzel kadar gidiyor.
Tabii tabii. Sürekli dipte olur.
Biraz daha iyi hatta abi. Güzel vuruyor çünkü.
Vuruyor ama almıyor be abi.
Abi bekle. Buraya da aynı şey oldu. Evet, buraya da vuruşları gördük. Balık uğraşıyor şu anda.
Buraya da geldi.
Bekle abi, kütleyecek şimdi abi.
Bir tane de ön tarafa geldi.
Tasmalı abi.
Kepçe aldı.
Tas.
Evet, burası da aldı. 9 Eylül Cuma. Ön tarafta aldı.
Hadi bak.
Kopez çeker gibi trança antenli çekiyoruz. Hadi bakalım.
Balık
Bu balık göründü.
Ne geliyor? Nerede?
Sakin Serkan. Abi bu buraya dolanmış.
Benimkine dolanmış abi o.
Evet. Bu yaklaşık 2 kilo civarında. Daha ilk oltalarımız.
Oha.
Abi şunu bir kurtarsanız dedim.
Oha.
Bir dakika.
Hemen.
Bu kötü dolanmış ya. Kafadan sökeceksin abi sen onu.
Sökeceğim.
Serkan biraz ağır.
Gidelim balık.
Yok gitmez gitmez.
Dur abi.
Aman.
Var mı seninkinin ucunda?
Serkan'da var. Serkan'da var.
Of of of.
Hayır, ben bu işi anlamadım ben. Ben yem takıyorum, Serkan olta atıyor ya.
Bir dakika, yemi ben taktım, öyle bir şey yok.
Ne yemi tam? Müşterinin yeminden bahsediyorum. Takım.
Ha.
Time to Kefalos. 9 Eylül Cuma bugün. Göründü balık.
Yok onda ne var?
Balık var baksana.
Yok onda ne var?
Küçük küçük görünüyor ya.
Kopez bu, kopez.
Kopez mi?
Evet, bu da yaklaşık 2 kilo, 2,5 kilo civarında. Yaklaştır. Kaldırma, kaldırma, kaldırma.
Of of of, çok güzelmiş.
Kefalos Show devam ediyor antenlilerle.
İnşallah.
Of, ne havası çıktı ondan öyle.
Ağzı patladı. Al içeri. Var değil mi Harun abi? Kaldır çabuk, kaldır. Kaldır, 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 görelim balığı.
İğneler jardelden.
Dora balık malzemelerinin katkılarıyla bu 3 kilo civarında. Balık budur arkadaşlar. Bir tane daha geliyor.
Ne oluyor lan?
<laughs> Sakın düşürme denize.
Geliyorlar.
Al bakalım.
Bunu buradan kim çıkaracak şimdi?
Bekle, o çıkmasın. Getir bu tarafa doğru.
Oltamla getir iğnenle.
Kaan Bey, sen nasılsın?
Pençeleşiyor balıkla.
Bu balık da göründü.
Oha. Güzel.
Nerede lan? Ben görmüyorum balığı.
Ben
İşte.
Göründü, göründü abi.
gördüm, ben gördüm.
Ufak bu.
Ufak mı?
Ufak tabii ya.
Aa.
Evet, bu ufak bir kopes.
Geri salalım o zaman. Geri salalım.
Hey maşallah be.
<laughs>
Aman aman.
Aman ablam.
Kefalos Show devam ediyor. Bu kez Harun abiyle beraber.
Oha.
Maşallahım var.
Geç bu tarafa. Harun abi.
Eyvallah.
Evet, 3 balığı birden bir görelim arkadaşlar.
Görelim.
Görün.
<laughs> Görüyoruz.
Yalnız arkada bir gariban var Levent. Onu da çek bir.
Feridun abi 5 oldu 5.
Evet, balık budur arkadaşlar. Kefalos Show devam ediyor. Evet, bu oltamız da aşağı indi şimdi. Cihazda görünüyor balık. Bakalım, evet, vuruşlar başladı.
Kepçeyi getirir misin?
Evet, evet, evet. Tasmala. Almadı, indir tekrar. Aa, aldı, aldı, aldı. Aldı, devam. Geliyor mu?
Geliyor.
Kepçeyi.
9 Eylül Cuma. Time to Kefalos. Kefalos Show devam ediyor.
Sen alır mısın hayatım bunu?
Efendim?
Sen alır mısın?
Seni kepçeyi.
Ver.
Sus sen de.
Geç bu tarafa.
Duyuyor musun baba?
Yine çekemedim, yine sen.
Evet, daha ilk oltalarımız. Dördüncü balığımız da geliyor.
Oh.
Aceminin bir tanesi kaçırdı. Arka tarafta.
Adı lazım değil.
Baş harfi J.
Evet, Kuşadası'ndan Oğuz Özkan'a, balık delisi namı değer. Teşekkür ediyoruz melek gözü destekleri için. Kuşadası'ndan Dora balık malzemelerine teşekkür ediyoruz.
Serhat'a selam söyleyecektin.
İğne, ip misina, makine kamış desteği için. Bir de Yellow Bird'ümüz var bizim, Serhat Sarıkuş. Bu balık sana da gelsin Serhat'ım. Bayramda seninle beraber de çekeceğiz. Evet, göründü balık.
Ne buradan?
Ben de ha. Bana da bile. Şey. Ben trança gibi şöyle bir şey sanıyorum.
Yani öyle de oluyor değil mi? 10 kilo oluyor, 8 kilo oluyor.
Oha.
Bak, kocaman.
Oh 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 oh.
Hey maşallah be, hey maşallah be.
Manyak dur.
Kefalos Show devam ediyor. 9 Eylül Cuma bugün. Balık budur arkadaşlar.
Rast gelsin.
Çek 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 yorum.